Türkiye Belediyeler Birliği'nde ilimizi temsil edecek meclis üyelerimizi seçmek üzere yapacak olduğumuz toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Büyükşehir Belediye Başkanları, il belediye başkanları ve nüfusu 100 bin ve daha fazla olan ilçe belediye başkanları Türkiye Belediyeler Birliği Meclisi'nin doğal üyesi olduğundan bunlar için herhangi bir seçim yapılmayacaktır. Ancak bu üyeler yapılacak seçimde oy kullanabilecekler. Başkanlık divanımız oluştu. Türkiye Belediyeler Birliği mevzuatı gereği Başkanlık Divanı'nda katip üye olarak divanımız oluştu. Şimdi seçim usulünü kararlaştırmamız gerekiyor. Öncelikle bunu belirteyim. Seçimlerin liste usulüyle oylanmasını, yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tamam.
Siz kendi
Ali abi yaşlanmışsın Ali abi. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye Belediyeler Birliği Meclis üyesi seçimi sonuçlandı. Cumhuriyet Halk Partisi grubu listesi yeterli oyu alarak kazanmıştır. Türkiye Belediyeler Birliği CHP grubu asil üyeleri okuyorum. Durmuş Deniz, Anamur Belediye Başkanı, Özkan Kılıçarpa, Aydıncık Belediye Başkanı, Murat Orhan, Mut Belediye Başkanı, Mehmet Ali Fatih Sofu, Çamlıyayla Belediye Başkanı, Mahmut Dönmez, Murat Sakuçoğlu, Orhun Çakır, Gülşah Yıldırım Genç, Hamit Mert Avcı, İsmet Kırboğa, Feride Aslan Bilgiç, Tamer Güner, Tekin Mutlu. Bu okuduğum liste asil üyeler. Yedek üyeleri okuyorum Cumhuriyet Halk Partisi grubunun. Murat Çetinen, Nesip Topukçu, Mehmet Halil Demir, Deniz Gürocak, Hande Kerimgiller, Gürol Akbaş, Muhammed Cingöz. Bu 7 kişi de yedek liste. Seçim sonuçlanmıştır. CHP grubu kazanmıştır. Teşekkür ediyorum.